İşte ressam Sofia hazır. Minimus, seni bekliyorum.
Geldim Sofia. Efendim.
Şu blokların üzerine çıkar mısın? Senin resmini yapacağım.
Hangi bloklar? Şunlar mı?
Evet, oraya.
E, a- ama peki. E, böyle mi duracağım?
Biraz dön.
E, e, böyle iyi mi?
Öbür tarafa Minimus.
E, t- ta- tamam ama böyle durmak zor.
Sen yapabilirsin. Ah, evet, o pozisyon çok iyi. Kal lütfen, başlıyorum.
E, a- ama ama ayağımın biri havada kaldı. Böyle durmak zor.
E, kımıldama Minimus.
Ama
<laughs> Minimus, hareket etme.
e, e,
Hı hı, hı, şurası. Evet. Hı hı. Harika, çok az kaldı.
e, artık bitir. Düşeceğim. Bu toynaklarım kayıyor bloklardan.
Bitti bitti, ta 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 ta.
Ay.
Ah, Minimus, iyi misin?
Değilim. Aa.
Ne oldu bu gürültü de ne? Minimus. Ee, şey, Minimus bana modellik yapıyordu. Ee, ve blokların üzerinden düştü. O Minimus.
Aa.
Yoksa buradan mı düştün?
Hı hı.
Bu çok tehlikeli. Sofia, keşke onu daha güvenli bir yere oturtsaydın.
Au, kanadım. Ayağım.
Senin yaranı iyileştirmeliyiz. Krem ve elastik sargı bezi.
Au, üzerine basamıyorum, biraz ağrıyor.
Ağrı kesici krem sürelim ve saralım. Burası tamam. Başka ağrıyan bir yerin var mı?
Hmm. Hmm, bacağım daha iyi. Au. Ay, kanadım. Kanadım da biraz acıyor.
O halde aynı işlemi kanadın içinde yapacağız. Bir süre kullanamayacaksın kanadını.
Bu tamam.
Şey Ayşe, başım da ağrıyor.
Acaba biraz abartı olabilir misin?
<laughs> Şaka şaka.
Oh, Minimus, bu hale benim yüzümden geldin. Özür dilerim. Oysa resminde çok güzel olmuştu bak.
Ee, bakayım. Oh, <laughs> evet güzel olmuş. <laughs> Ama bir şeyin üstüne çıkmama gerek yokmuş ki zaten. <laughs> Ayrıca sana modellik yaptığım için bana yemek ısmarlarsan seninle anlaşabiliriz.
<laughs>
<laughs>
Elbette. <laughs>